Selamun Aleyküm. Bugün on dokuz Ramazan, on dokuz Mart ve çarşamba günü zekatlarımızı, fitrelerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Ta ki Arife gününe kadar zekatları ve fitreleri dağıtmaya devam edeceğiz. Gene burada yeni katılan, aramızda yeni katılan kardeşlerimiz var. Gazzeli kardeşlerimiz var. Ve daha öncekiler de var. Bunlara biz peyder peyder, yani bize zekat geldikçe veriyoruz buraya. Zaten burada verdiğimiz rakam da belli. Bize gelen de rakam belli. Bu sizlerle de paylaşmak istiyorum çünkü zarfları kapalı gösteriyorsunuz diyorlar. Ee, tabii ki peyder peyder geldiği zaman dağıtıyoruz. Bir tane zarfı açalım ve bir gösterelim. beş yüz cini, yani şu anda hesaba düşen bizim zekatlar ona göre paylaşılıyor, ona göre dağıtıyoruz. Dışarıya olanları ve görüntü alamıyoruz. Dışarıya verdiğimiz barınaklarda ve devletin konaklama, Gazze'lerin kaldığı yerlerde hiç görüntü alamıyoruz. Oraya da gönderiyoruz. Buraya yeni katılan aramızda Gazzeli kardeşlerimiz var. Ve daha Ramazan başından gelen yetim aileler, şehit aileler, babasını, anasını, efendim ailenin birçok ferdini şehit düşmüş. Evet, zekatlarınız ve fitreleriniz. Fadal Abu Salah.